Nikita, Luna, <laughs> kurban olayım. Bu arada Luna siyah poodle değil, gri poodle. Uzadıkça tüyleri gri oluyor. E, geçen gün Ayşe teyzesi ona iki kiloluk böyle royal mini ırk maması aldı. Ama Nikita refleksi sevmiyor böyle. Gördüğünüz gibi gıdım gıdım yiyor. Tabii Luna'nın mamasını da bitirdi. Yani e, ikisine orta ayar bir mama bulmam lazım. <laughs> Ay annem. Tabii elim yumurta kokuyor bak. Yani bunlara da iki ayrı mama, e, aynı mama. Çünkü birbirlerininkini yiyorlar. Luna onunkini yiyor, o onunkini yiyor. Sonra ishaller falan oluyor. Nikita bu mamayı pek sevmedi. Yani refleksi sevmiyor. Nikita ile Luna'ya böyle hani mini ırk, ona nasıl olacak? Orta ayar bir mama ayarlamam lazım. Ay ben ne yapacağımı şaşırdım artık. Luna, minnak Luna. Şuna bak ya.